Abi, milkshake var mı? Milkshake.
Milkshake var.
Bir tane ondan alayım.
Neyli olsun?
Çilek.
Tamam.
Evet, herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. E, bu videoda Dimes'in yeni çıkardığı milkshake'leri inceleyeceğiz. E, çilekli var zaten. Girişi onunla yaptık. E, bir de e, çikolatalı, kurabiye aromalı ve muzlu milkshake var. E, bu da aslında vanilya ve beyaz çikolata aromalı ve çilekli milkshake. E, fiyatları dört lira doksan beş kuruş çoğu yerde. Benim aldığım yerde de öyleydi. Çoğu büyük markette, zincir marketlerde, BİM'de falan da satılıyor bu arada. Her yerde bulabilirsiniz. İsterseniz hemen e, çilekli olanla başlayalım. Paketi göstereyim şöyle size. üç yüz on mililitrelik bir e, karton kutuda geliyor. Güzel kilitli kapağa sahip bir e, kutusu var. Demin de söylediğim gibi vanilya ve beyaz çikolata aromalı çilekli sütlü içecek diye tanımlamışlar. Hemen kaloriye bakalım. E, bir kutu için iki yüz yetmiş sekiz kalori. İçindekilere de bakmak isterseniz burada durdurup bakabilirsiniz isterseniz. Başka neler var kutusunda? Salla salla. O iki üç dakika sallayın diyor. Bayağı bir sallayacağız herhalde. Sesi kesilene kadar dinleyecekmişiz. Kıvama geliyormuş o şekilde. Milkshake'in hazır diyor. iki üç dakika sallamak e, fenaymış. Neyse sallayalım. E, ben de size iki üç dakika burada sallama sesini dinleteyim. Olur mu? <laughs> Tabii ki öyle bir şey olmayacak. Sallamaya başlayalım ama. Evet, bayağı bir salladım ve şimdi açalım bakalım nasıl bir şeymiş bu. Evet, bol köpüklü bir hale gelmiş zaten gördüğünüz gibi. Ben bu şekilde kutudan içeceğim. Size rengini gösteririm yine daha sonra bardakta. Hemen deniyorum. Evet, tadına baktım. E, bardağa da koydum burada. Rengine bakmak isterseniz. Böyle pembemsi, e, çilekli süte benzeyen bir rengi var gördüğünüz gibi. Zaten tadı da tamamen e, çilekli süte benziyor. Ya bir kere dolaptan yeni çıkarttım. üç dört dakika oldu ve acayip derecede ısınmıştı. E, bu karton kutuda olmasından kaynaklanıyor ve deli gibi salladık zaten. E, üzerinde buzlukta falan e, saklayın diye de bir uyarı yok. Zaten buzluğa koysanız donar bu. Yani o milkshake'in e, soğukluğu hiçbir şekilde yok zaten. Çilek aroması kullanmamışlar. O güzel olmuş. Çilek püresi kullanmışlar. yüzde sıfır nokta beş tabii çok az bir oran ama tadı gayet güzel geliyor. E, diğer vanilya ile çikolatayı aroma olarak kullanmışlar ve neredeyse hiç tadı gelmiyor, öyle söyleyeyim size. Tamamen bir e, çilekli süt tadı alıyorsunuz. Hiç ekstra bir şey yok yani, öyle söyleyeyim. Yani gerçek milkshake'i bırakın, o hani fast food zincirlerinde satılan milkshake'lerle bile alakası yok. Onlar bile bundan çok daha güzel. Yani beş liraya çilekli süt almak istiyorsanız e, alıp deneyebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Hiçbir anlamı yok gibi geldi bana. Şimdi e, diğer versiyonunu da deneyelim. E, çikolatalı, kurabiyeli ve muzlu. Bir sürü şeyi bir araya getirmişler bunda da. Bakalım bunun tadı nasıl. E, bu arada kanalımız bin aboneyi geçti.
Abone olan herkese çok teşekkür ederim. E, bin abone özel videosu gelecek. E, tabii onu çekmek biraz zaman alacağı için, kapsamlı bir video düşündüğüm için e, biraz sürebilir gelmesi. Ama yine manyakça bir şey yapacağım. <laughs> Güzel olacağını düşünüyorum. E, soru cevap videosu için de yorumlarda yazanlar oluyor. Onu da e, topluluk sekmesi açıldığında oradan sorularınızı alacağım ve o şekilde yapacağım soru cevap videosunda. E, bugüne kadar beni desteklediğiniz için abone olan olmayan herkese teşekkür ederim. Eylül'e de girdik. E, havalar serinlemeye başladı. Çikolatalarımız artık erimeyecek. Çikolata videoları da gelir. Bayağı da bir çikolata var. Bazıları erimiş durumda. Bazıları umarım iyi durumdadır. Onları da inceleyeceğiz. Şimdi hemen bu Dimes'in kurabiyeli muzlu çikolatalı milkshake'ine bakalım bir de. Tabii önce bir çalkalayalım. Evet, bunu da açalım hemen. Evet, bunda kahverengimsi bir rengi var gördüğünüz gibi, köpüklü yine. Hemen deniyorum. Of, bu çok daha yapay ya. Ya bunu deneyince şimdi çileklinin çok daha güzel olduğuna karar verdim. Şöyle rengini de göstereyim hatta size. Bardağa koyayım. Bunun rengi de bu şekilde. Kahverengimsi bir yapıya sahip. E, çikolata ile çikolata ile kurabiyeyi aroma olarak kullanmışlar. Gerçekten çok yapay bir tat geliyor. E, muz püresinde yüzde sıfır nokta bir kullanmışlar. E, muz tadı geliyor hafiften. Ama o kurabiye ile çikolatanın o yapay tadı inanılmaz kötü bence. Valla şu ürünler yani son zamanlarda içtiğim herhalde en başarısız içeceklerden biridir. Bir de Dimes gibi gerçekten güzel meyve suları üreten bir firmaya yakıştıramadım. Bu arada zaten ürünlerin yüzde seksen beşi sütten oluşuyor. İçindekiler kısmında da yazıyor. E, kalan kısımda da işte şekerdir, kıvam arttırıcıdır, aromalardır. Bunlar var. Bilmiyorum bunları seven oldu mu? Seven olduysa yorumlara yazarsa belki ben de aydınlanırım. Ama gerçekten yani beş liralık bir ürün iki buçuk liraya Nesquik alıp e, bundan bin kat daha güzel bir <laughs> zaten kakaolu süt içebilirsiniz. Bunun yani milkshake'le falan zaten bir alakası yok dediğim gibi. Acayip bir şey. Yani bir şeyler denemeye çalışmışlar ama yani önümüzdeki kıştan itibaren büyük ihtimalle e, raflarda görmeyiz bu ürünü. Öyle söyleyeyim size. Evet, Dimes'in e, milkshake'leri bu şekilde. Benim için gerçekten hayal kırıklığı oldu. Siz de eğer denediyseniz e, yorumlara yazabilirsiniz. Denemediyseniz de gerekli olan mesajları almışsınızdır zaten. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abi, milkshake var mı?
Yok ulan milkshake, yok. Yok.